Mehmet Oktav, Rize kökenli bir aileden gelen ve bin dokuz yüz on yedi yılında Kasımpaşa, İstanbul'da doğmuş bir güreş efsanesidir. yirmi yedi kardeşiyle dolu geniş bir ailede büyüyerek erken yaşta dayanıklılık ve mücadele ruhunu benimsemiştir. Gençlik yıllarında Kasımpaşa'nın hareketli sokaklarında geçen zamanı spora olan ilgisini ateşlemiş. bin dokuz yüz otuz beş yılında Kasımpaşa Kulübü'nde futbola adım atarak kariyerine başlamış, ancak kısa süre içinde güreşe yönelerek asıl yeteneğini keşfetmiştir. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Greco-Romen güreş altmış iki kilogram kategorisinde Türkiye şampiyonu unvanını kazanmış, bu başarıyla ulusal takımda on üç kez mindere çıkma şansı elde etmiş ve üniversite yıllarında pehlivanlık yaparak gençler için bir rol model haline gelmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da Avrupa ikinciliği, bin dokuz yüz elli yılında Stockholm'de Avrupa üçüncülüğü elde ederek uluslararası alanda adını duyurmuş, bu başarılar onun teknik ustalığını ve gücünü ortaya koymuştur. bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatları, Oktav'ın kariyerinin dönüm noktası olmuş. üç altı Ağustos tarihleri arasında Earls Court Exhibition Centre'da düzenlenen Greco-Romen altmış iki kilogram kategorisinde beş ceza puanı sistemine göre mücadele etmiştir. Turnuvaya birinci turda bay geçerek başlayan Oktav, ikinci turda Finlandiyalı Erkki Talosela'yı hakem kararıyla üç sıfır yenerek bir ceza puanı almış, üçüncü turda İsveçli Olle Anderberg'i tuşla devirerek büyük bir avantaj kazanmış, dördüncü turda Mısırlı El Sayed Mohamed Kandil'i yine hakem kararıyla üç sıfır geçerek iki ceza puanına ulaşmış, beşinci turda Avusturyalı Georg Widner'i hakem kararıyla iki bir yenerek üç ceza puanına çıkmış ve altıncı turda bay geçtiği için toplamda üç ceza puanıyla altın madalyayı garantilemiştir. Anderberg gümüş, Ferenc Toth bronz madalya alırken Oktav'ın bu zaferi Türkiye'den bu başarıyı elde eden ikinci güreşçi olmasını sağlamış. Göz ağrısı lakabıyla anılan bu sporcu, rakiplerine karşı sergilediği üstünlükle tarihe geçmiştir. bin dokuz yüz elli üç yılında aktif güreş hayatını bırakmış, spora olan bağlılığını on yedi yıl boyunca kulüplerde ve milli takımda antrenörlük yaparak sürdürmüş, Hüseyin Virgin gibi yetenekleri keşfederek Türk güreşine yeni bir soluk getirmiştir. altmış yaşında bile genç güreşçilere hocalık yapmış, kulübü için on iki şampiyonluk çıkarmış bir mentor olarak saygı görmüştür. bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da hayata veda etmiş, Kasımpaşa Kulaksız Aile Mezarlığı'nda ebedi istirahatgahına kavuşmuştur. Rize'nin zorlu topraklarından Londra'nın olimpiyat podyumuna uzanan bu yolculuk, Oktav'ı sadece bir şampiyon değil, Türk sporunun sembolü haline getirmiştir.